Pluxee, çalışanı mutlu eden dünya.
Merhaba Berfin, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün bir oyunla başlıyoruz. Ben sana seçenekler sunuyorum, sen de arasından seçimler yapıyorsun. Hazır mısın?
Hazırım, hadi başlayalım.
Evcil hayvan sigortası mı, kreş yardımı mı?
Evcil hayvan sigortası,
Platform üyelikleri mi, market yardımı mı?
platform üyelikleri,
Dil kursu mu, yüksek lisans yardımı mı?
yüksek lisans yardımı.
Harika tercihler yaptın. Sence yan haklarını bu şekilde rahatça, ihtiyacına göre seçebileceğin bir dünya mümkün mü?
Tabii ki Pluxee Pro ile mümkün. Biz bugün Z kuşağı gençleri olarak bizden önceki 3 kuşakla birlikte çalışıyoruz. Hepimizin yaşam şekli, beklentileri birbirinden o kadar farklı ki aynı anda, aynı iş yerinde, aynı yan haklarıyla mutlu olmamız mümkün değil. Yani herkesin aynı içerikte mutlu olacağını düşünmek yapılan işe karşı motivasyonu düşürüyor aslında. Eskiden sigorta, yol, yemek, yan hak gibi görülürken bunlar artık hepimiz için birer olmazsa olmaz. Şimdi beklenti çalışanın kendi ihtiyacına göre esneyebilen yenilikçi yan haklar.
Pluxee Pro yan hak yönetimiyle ihtiyaca göre yan hak seçmek mümkün dedin. Bunu biraz açar mısın?
Tabii Pluxee Pro tüm yan haklarını tek yerden yönetebildiğim bir platform aslında. Birkaç adımda nasıl kullanılır ben sana anlatayım. İnsan kaynakları ilk olarak tüm çalışanları istediği gibi grupluyor. Burası çok önemli çünkü gruplara özel bütçe ve yan hak havuzu tanımları yapılabiliyor. İkinci olarak bir yan hak havuzu oluşturup sağlık sigortasından teknolojiye birçok farklı yan hak ekleyebiliyor. İsterse Pluxee'den, isterse dilediği tedarikçiden. Üçüncü adımdaysa dönem tanımını yaparak özelleştirdiği mail ya da SMS ile çalışanlarına yan hak seçim dönemi başladı bildirimi gönderiyor. Çalışanlar kendi ihtiyaçları çerçevesinde bütçelerini kendileri yöneterek istedikleri yan hakkı tanımlanan havuzdan seçiyorlar.
3 adımda tüm bu süreci yönetebilmek çok kolay. Peki başka ne avantajlar sağlıyor?
En güzel kısmı çalışan sayınız ne olursa olsun bütçeniz içinde kalarak farklı seçenekler sunabiliyor olmanız. Tek platformdan çalışanlarınızın seçimlerini görebilir, en çok tercih edilen yan hakkı bilir, benzeri yeni haklar ekleyebilirsiniz. Veya yan hak seçimlerine göre farklı çalışanların ihtiyaçlarını daha iyi anlayıp özelleştirebilirsiniz. Asıl heyecan verici olan kısmı çalışanlara ara dönemlerde almak istedikleri hediyeleri sorarak gerçekten ihtiyaçları olan hediyeler verebilirsiniz. Pluxee Pro'da tek tıkla çalışanına bütçe tanımlarsın, çalışanlar ihtiyaçlarına göre seçimini yapar. Kısaca çok esnek, dinamik ve kolay bir platform.
Gerçekten çok kolay bir platforma benziyor. Peki çalışan için avantajı ne?
En sevdiğim kısmı burası. Çünkü çalışanlara seçim özgürlüğü tanıyan, kişiselleştirme sunan bir platform.
Örneğin ben çocuğum yok, evcil hayvanım var, evcil hayvan sigortası seçiyorum. Ya da evden çalıştığım için yakıt yardımı değil, ev faturası desteği seçiyorum. Oysa ekip arkadaşım bir baba ve tam bir teknoloji delisi. Onun seçeceği yan haklar bambaşka.
Çalışanlar tabii ki bu yöntemle daha mutlu ve iş yerine daha bağlı hisseder.
Aynen öyle. Amacımız da çalışan mutluluğunu sağlayarak iş yerlerine olan bağlılıklarını arttırmak. Biliyoruz ki işine bağlı olmayan çalışanların üretkenlikleri de az oluyor. Bunun dünya ekonomisine etkisini biliyor musun? Tam tamına 8,8 trilyon dolar. Bu dünyanın her yıl ürettiği 100 doların 9'unu alıp havaya uçurmak gibi bir şey aslında. Pluxee Pro çalışanların bağlılığını, verimliliği arttırmak, yeni yetenekleri çekmek ve akıllı bütçe yönetimi için harika bir çözüm.
Peki, nasıl Pluxee Pro'lu oluruz?
Pluxee Pro'lu olmak için açıklamadaki formu doldurmanız yeterli.
Pluxee, çalışanı mutlu eden dünya.